Oğuz Kağan'ın mührü için nice kanlar döküldü Aytolun. Görünen o ki daha nice kanlar dökülecek.
Benim asıl merak ettiğim bu mührün Sungur Tekin'in eline nereden geçtiği.
Saadettin Köpek mührün onda olduğunu bildiğine göre mühür Konya'dan yola çıkmış olmalı.
Saraydan.
Evet, saraydan. Sultan Alaaddin'in elinden. Mührü Sungur Tekin'e bizzat Sultan Alaaddin vermiş olmalı.
Saadettin Köpek de Sungur Tekin'in obaya döndüğünü öğrenince mührü senden almanı istedi. Bu işin bir tarafında sultan, diğer tarafında Saadettin Köpek var ise çok çok dikkatli olmalısın ağabey.
Hamza kafesli çadırdan kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Bilmiyorum. Biraz önce geldi haberi Gündoğdu'ya.